Derdin ne senin? Çok sevdim olmadı. Gitme dedim gittin. Yüreğine işlemişim ki acımadın duygularıma. Seven de ben oldum, ağlayan da. Duygularıma, sevgi isteyen kalbime, gözyaşlarıma yazık değil mi? Ben de bir can taşıyorum. Taş mıyım ki kırılmayacak? Derdin ne senin? Beni öldürmek mi? Seni kalbime gömerek öldüm, defalarca öldüm. Yaşıyor muyum sanıyorsun? Akıl bırakmadın ki düşüneyim. Umutlarım kaldı cahil. Acılarım oldu bilgili. Kurudu gözlerim, dökülmüyor gözyaşlarım. Tükendim, bittim. Allah'ın verdiği candan başka bir şeyim kalmadı. Ona da göz koydun. Hırsız gibi çaldığın kalbim şimdi yerlerde sürgün. Hiç yanmadı mı için? Hiç insafın yok muydu yar? Hiç vicdanın titremedi mi? Senden hayır görmedim ki vicdanına sesleneyim. Tek bir çıkar yol bırakmadın. Yüreğime bir hançer vurup gittin. İçime attığım çığlıklar yüzünden aldığım nefesten bıkar oldum. Ah ne zormuş severken ayrılmak. Ne zormuş.